İbo Show'da kriz yaşandı. Usta sanatçılar yer kapmak için birbiriyle yarıştı. İbo Show'un cumartesi akşamı ekrana gelen yeni bölümünde fasıl yapıldığı sırada usta sanatçılar arasında yer kapma olayı yaşandı. Ayşe Mine hep birlikte şarkı okunduğu sırada İbrahim Tatlıses'in yanına girebilmek için yoğun çaba sarf etti. Yapımcılığını Global Medya ve Poll Production'ın yaptığı İbrahim Tatlıses'in sunduğu İbo Show programının 12. bölümünde efsane sanatçılar Gülden Karaböcek, Kamuran Akkor, Ayşe Mine, Faruk Tınaz ve şair Ahmet Selçuk İlkan konuk oldu. Programın fasıl kısmında büyük kriz yaşandı. Sanatçılar toplu şekilde şarkı söylerken yer kapma krizi yaşandı. Ayşe Mine hep birlikte şarkı okunduğu sırada İbrahim Tatlıses'in yanına girebilmek için önce yavaş yavaş yaklaştı, ardından Faruk Tınaz'ı ekarte etti. Fakat daha sonra bir ara Gülden Karaböcek'in bulunduğu yeri isteyip İbrahim Tatlıses'in yanında yer bulamayınca da küstü. Mine'nin son hareketini İbrahim Tatlıses ve Ahmet Selçuk İlkan da fark ettiler.